Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut, mandala ve yoga eğitmenliği yapıyorum. Kanalımda da hathayoga, yüzyogası ve vegan tarifler paylaşıyorum. Bu hafta da Şivananda serisiyle devam ediyoruz. Ve bu haftanın pozu SALABHASANA çekirge pozu. Kobra'yı geçen hafta görmüştük. Kobra'dan sonra gelen bir geri bükülme pozu olan Şalabasana'da bu sefer yüzüstü yatarken bedenimizin alt bölgesini yukarıya doğru kaldıracağız. Yani bedenimizin alt bölgesini geriye doğru bükmüş olacağız. Salabhasana çekirge pozuyla yine karın bölgesinde etkili bir poz olduğu için karın bölgesindeki basınç artar. Pankreas, karaciğer başta olmak üzere tüm iç organlarına bir masaj etkisi yaratılır. Omurgada bir geri bükülme yaratır ve göğüs kafesini açar. Göğüs kapasitesi arttığı için nefes kapasitesi artar. Daha fazla oksijen bedene girdiği için kanın kalitesini arttırır. Boyun bölgesini güçlendirir ve boynun esnekliğini arttırır. Yine omuzlar ve kollardan destek alındığı için bu bölgelerde güçlenir. Sırt güçlenir, bacaklar kuvvetlenir. Sırtın alt kısmındaki ağrılar ve siyatik ortadan kalkar. Bedenin ısısı yükselir ve sindirim ateşi harlanır. Şimdi pozu göstermek için ben mata geçiyorum. Dilerseniz siz de benimle eş zamanlı olarak pozu deneyimleyebilirsiniz.
Kobra pozunun hemen ardından geliyorum Matarasana, timsah pozunda. Ayak baş parmaklarım birbirine değiyor. Topuklarım yanlarda. Ellerim başımın altında destek, başım bir tarafta. Nefes alıp veriyorum, dinleniyorum. Çok derin nefes al, ver rahatla. Ve Salabhasana çekirge için önce birer bacağımızı çalıştıracağız. Sonra da tam poza gireceğiz. Ellerimi getiriyorum vücudumun altına. Bu şekilde iyice koyuyorum. Dilersen ellerinin üstünü koyabilirsin. Dilersen avuç içini koyabilirsin. Senin için hangisi daha rahatsa. Bu şekilde manşet gibi, voleyboldaki manşet gibi de koyabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan yumruk da yapabilirsin. Kendin araştır ve bul. Çenem yerde. Çenem asla yerden kalkmayacak. Ellerimi yerleştirdikten sonra nefes alarak bacağımı düz bir şekilde kaldırıyorum. Nefesi verdim, indirdim. Aldım tekrar sol. Ver, indir. Al, kaldır sağı. Verdiğinde indir. Al tekrar sol. Ver, indir. Al sağ bacak sanki uzuyor. Ver, indir. Al nefes sol bacak. Dümdüz. Ver, indir. Şimdi kalıyorum. Nefes alıp veriyorum burada kalırken. Kas hafızasını burada güçlendirmek, hatırlatmak istersen bu şekilde kalabilirsin.
Ve bırak rahatla. Sol tarafı kaldır kal. Dediğim gibi hafıza, kas hafızası oluşturmak için bu şekilde kalabilirsin. Çok yavaş. Ver nefesi, indir bacağı. Nefes al ver. Tam poza giriş yapacağız. Elleri tekrar kontrol et. Rahat mı diye. Ve tam poz için. Nefes alıp kaldırdım ve kaldım. Çene yerde. Sanki uzuyorum. Ve ver nefesi, indir. Çok yavaş. Getir kollarını. Baş bu kez diğer tarafta dinlen. Eğer senin için başlarda bu poz zorsa şu şekilde bir çalışma yapabilirsin. Kollarım, bacaklarım açık. Nefes aldım, kaldırıyorum kolları, bacakları. Nefesi verdim, indirdim. Al kaldır. Ver, indir. Al kaldır. Ver, indir. Al kaldır. Ver, indir. Al kaldır ve kal. Nefes al, ver. Ve yavaşça düşür bedeni. Getir ellerini, dinlen. Pozun etkilerini hisset, fark et. Neler değişti vücudunda? Gözlemle.
Vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de kobra pozunun hemen ardından çekirgeyi kendi pratiğinize ekleyerek daha sağlıklı, daha bütünsel bir geri bükülmeyi pratiğinize katmış olursunuz. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden şifa olsun. Namaste.